Psikologların yapmış oldukları işte herhangi uygulamalar, seanslar, yani ünlü isimlerin dahi dahil olduğu televizyon programlarına çıkarttığı psikologların vesaire olduğu söylüyor.
Seanslar, bayıltmalar, psikolog ya. Evet.
Yani bunu şimdi mevcut teknolojinin gelişmesiyle bir siber saldırı olarak da değerlendirebilirsiniz. Ahlaki bir yozlaşma olarak da değerlendirebilirsiniz.
Maalesef.
Öncelikle ben bunun temel sebebinin net bir şekilde milli eğitim sistemimizin yeteri kadar milli ve yeteri kadar eğitim sistemi olmamasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Değil mi?
Yani bugün ben bu konuda her noktada, her katıldığım programda bu şerhe düşmekte kendime bir görev biliyorum. AK Parti'nin 20 küsür senelik iktidarında başarılı olduğu birçok alan oldu. Yani ulaştırmada olsun, havacılıkta, dış politikada, iç politikada birçok başarılı alanda ülkeye hizmet verdi. Beğendiklerimiz oldu, beğenmediklerimiz oldu. Benim şahsım adına hiçbir zaman tasvip edemediğim ve doğru işler yapıyor diyemediğim tek nokta Milli Eğitim Bakanlığı'ydı. Ben bir öğretmen çocuğuyum. Annem öğretmen, sistemi biliyorum. Kendim yaşadım, kardeşim yaşadı, kuzenlerim var. Yani gençlerle iç içeyiz. Üniversiteler, liseler ve ilkokuldaki programları biliyorum. Bir hükümet ortalama 3 senede bir sil baştan program yaparak, sil baştan müfredat değiştirerek maalesef eğitim sistemini değiştiriyor ve zihniyet ya da hayata bakış açısı olarak aynı olan insanların 7-8 tane bakan değiştirerek her gelenin yeni düzen kurduğu bir sistemde maalesef eğitimin de böyle belgelerle vesaire gibi birçok alanda eğitimsiz olarak da yapılabildiğini veya bu mesleğin artık insanların meslek tanımlarının kalmadığını da net bir şekilde görebiliyoruz.
Müfredatla ilgili bir sıkıntı. Evet, değişti. Evet.
Bugün sosyoloji okuyanlar psikolog adı altında katıldıkları herhangi birkaç belge programından sonra
İnternetten aldıkları belgeyle diyelim.
kendilerine yani internetten aldıkları belgeyle kendilerine ofis açabiliyorlar. İnternet üzerinden, sosyal mecralar üzerinden reklam verip online terapiler yapabiliyorlar.
Evet, evet.
Bunlar çok basit şeyler.
Doğru.
Ya da maalesef bu yozlaşma her meslek grubuna uygulanır. Ben avukat olarak adliyeye giriyorum. Cübbeyi sırtıma geçirdikten sonra avukatım. Size cübbe giydirip duruşmaya soksam ve işte erkek bir bireyin girdiği yerde avukat Mehmet Fatih Önsöz benim dediği zaman kimse çıkarın kimliğinizi kontrol edeceğim demediğini de görebilirsiniz.
Öyle mi?
Tabii ki yani hiçbir duruşmada kimlik kontrolü yapılmaz, kimlik tespiti yapılmaz ama sahte avukatların yıllarca cübbe sırtına geçirip avukatmış gibi davrandığını, çeşitli sebeplerden ruhsatı iptal edilen avukatların da duruşmalara girmeye devam edebildiğini de biliyoruz. Yani o yüzden bu delik hiçbir şekilde kapanmaz.
Kardeşim de avukat. Ona da sorayım.
Yani ben şunu Görmek gerekiyor. 90'lı yıllarda insanların nasıl ehliyet aldığını da hepimiz biliyoruz. Yani
Okuma yazma bilmeyenler.
isminizi yazdırırsınız, ehliyet adresinize tanıdığınız tarafından ya da sürücü kursları tarafından postalanırdı.
Doğru.
Yani bunları bizler yaşamadık ama gördük, biliyoruz. Yaşayanları tanıyoruz. Yani Hababam sınıfı sınıfta kaldı da hepimizin şahit olduğu bir sahte diploma sahnesi vardı. Münir Özkul'a hani mezun olmamalarına rağmen diploma götürmüşlerdi.
Evet, evet. <laughs> Evet, diploma.
İlk orada başladı. Hababam sınıfında gördük. Bugün de uyguladık diyorum yani.
Subliminal mesajlar mı oluyor diyorsunuz filmlerle de, sosyal medya aracıyla?
Maalesef ben utanç duydum.
Evet.
Yani hem daha bu liselere giriş sınavında yaşanan skandal bir aydınlığa kavuşmadan, toplum vicdanı rahatlatılmadan, serinletilmeden böyle bir şeyle karşılaşmak maalesef beni de üzdü. Evet. Ama bu ahlaki yozlaşmanın getirmiş olduğu bir problem. Yani bunun hukuki anlamda siz en ağır cezaları verseniz de bugün insanlar bunu yapıyor. Yani
Bizim ceza kanunumuzda nedir geçer yani bu cezanın yaptırımı?
bunun şimdi evrakta sahtecilik diyebilirsiniz.
3 yıl falan deniliyor.
Çok basit suçlar. Bunların mevcut hukuk sisteminde ve infaz yasasında yatar denilir halk arasında.
Evet.
Yatarı bile olmayan suçlar. Yani infazı mevcut düzende
Aynen öyle. Aynen.
En ağır çekilen 3 yıl 2 yıl dediğimiz.
olmayan suçlar. En fazla bunu yapanlar en fazla bak yani ilk başta toplumun vicdanında hani daha fazla yara açmasın diye tutuklanarak adliye sevk edildi, tutuklanarak cezaevine sevk edildi diye birkaç manşet atabilmek için tutuklanırlar.
O da paraya döner.
3 ay veya 6 ay sonra ilk duruşmada da salınırlar. Zaten yatacakları, alacakları cezanın yatarından bile fazla olacağı için de hiç kimse de bir şey diyemez.